Mallar.
Mire mire mallar alıyor alıyor.
Evet. Evet tamam. Aman tanrım çocuklar, gerçekten mekanının binası çok güzel. Keşke buraya birazcık daha böyle bir şeyler yaptırsaydık ya.
Eyvah.
Aman tanrım, misafirler var ha.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İşte bu
Evet, dobro večer, привет beyler.
Merhaba merhaba.
Buyurun oturun lütfen. Çocuklara vodka ikram he.
Oh shit, I like that.
Evet herkesi. Buyur buyur canım. Evet, ben İvan Şalaşaska, memnun oldum çocuklar ha.
Memnun oldum ben de Bobji.
Merhaba. Naşlar Markus benden.
Aman tanrım, ne kadar güzel.
Mekana bak ha.
Beğendiniz mi çocuklar ha?
Güzel güzel.
Ya ilk defa görüyoruz böyle bir mekan.
Mekana kaç bayıldın adamım ya?
Ya burayı ben aslında çaldım biliyorsun, sahibini öldürdüm mekan koydu.
<laughs>
Aman tanrım ha.
İyi yapmışsın
Pislik bir adamım ben ya, evet.
İşte bu. Tam aradığım şey.
Sizler nasıl gidiyor işler çocuklar, iyi mi ya?
Birkaç kahpelikle uğraşıyoruz ya.
Güzel, güzel.
Kahpelik. Aman canım, buraya gelmeden galiba bir sıkıntı yaşamışsın ya.
Bilir misiniz kahpeliği? Evet.
Gerçekten üzüldüm.
Biz şunu konuşma adına geldik.
Evet.
Biliyorsunuz şehrin ilk günden beri bir çatışma altındayız beraber karşılıklı.
Evet.
Bunun sebebi de şehrin ilk günlerinde üst kasabadan bir bölge almamız, size ait olmayan.
Evet.
O zamanlarda sizi tanımadığımız için kasaba hakimiyetinin sizde olduğunu da bilmediğimiz için o bölgeyi alma kararı almıştık. Sonra da biliyorsunuz ilk defa karşı tanışıyoruz, konuşuyoruz şu an. Hiç konuşma gerçekleştiremeden bir çatışmalar başladı. Bizim için hava hoş, hani çatışma devam etmek isterseniz çatışırız. Ama bizim buraya gelme sebebimiz bu anlamsız çatışmaları bitirip işbirliği yapmak. Hani birbirimizin çıkarları doğrultusunda işler varsa çıkarlarımızı karşılarız. Onun dışında da siz bize biz size karışmadan yaşamaya devam ederiz.
Yani baylar, senin de söylediğin gibi ismin neydi dostum? Unuttum ben.
Naşlar.
Maştar. Yani- Anaştar, özür diliyorum ben.
Naşlar, Naşlar.
Yani şimdi senin söylediğin gibi siz eğer bizim kasabamıza gelip bir faaliyet yapmasaydınız biz zaten şehirle bizim işimiz yok.
Sıkıntı yok.
Ama biz mesela bugün Karkarov denen bir çeteyle çatıştık, onları vurduk. Çünkü onlar da yine kasabaya gelip bir takım faaliyetler yapmış. Ama bu olaylar kapansın diyorsanız bizim için iyi olabilir. Hatta bu durum içinde zaten bizim çocuk konuşmuş, güzel bir miktarda bir anlaşma yapıp size de biraz mal satabiliriz ha.
Mal konusunu konuşuruz.
Okey, bizim için uygundur.
Tacirlikten yana sıkıntı yok. Hani uyuşturucu alım satımı ile ilgileniyoruz.
Evet.
Ya dediğim gibi şehrin ilk günleri gerçekleşen tatsızlıklar. Hani bir biz siz yer alıyoruz, bir siz bizi. Bence bunların bir mantığı ve anlamı yok. Dediğimiz gibi kasaba bölgesinde yaşadığınızı öğrendikten sonra zaten kasabaya bir faaliyet gerçekleştirmedik. Siz de Southside'e inmediğiniz sürece bizim için bir problem yok.
Anladım. O halde bu güzel bir barışma ha.
Aha.
Olur bizim için tatlı olur. Bu malları fiyatı açısından da şunu diyebilirim.
Evet.
Günlük düzenli olarak getirebilecekseniz her gün boz fiyatlar hakkında sen konuş ya da ben bir karar vereyim.
Şöyle diyeyim, 500 üzeri gelen oyuncağa 900 1000 arası, onun altında gelenlere de 850 fiyat çekebilirim.
Aman tanrım. Peki hele şöyle söyleyeyim. Şimdi ben daha önce mallarımı 900 dolara size satıyordum baylar.
Hı hı.
Hem sizinle bu barışımızın şerefine hem de ilk işimiz şerefine size 800 mal satayım. Bunu bana 1000'den alın, olur mu?
Okay, that's good.
Bu
Okay,
Binden alırız
sayede hem dostluğumuz pekişsin hem de biz sizi her gün malı getirelim.
no problem.
Yani her gün yine bu kadar getiririz diye düşünüyorum.
Boss şöyle yapalım mı? Size de söyleyeyim. İvan mıydı?
Evet canım benim, evet.
500 üzeri getirdiğiniz malları 1000'den alalım. Onun altını da 900'den alalım. Uygun mu?
Pekala o zaman öyle Bence harika bir anlaşma.
tatlı bir anlaşma olsun. Biz de bunun karşılığında arada bir mekana gelip biranızı alırız ama.
Ya iyi ne demek? Zaten dizi daha sizinle konuşacak çok şey var. Birkaç konu var çünkü belki haberiniz var.
Evet bizim de var ya.
Pekala. O zaman para buradaysa hemen mallara verelim size ha.
Okey, göndereyim ben size. Hatta şöyle bir airdrop'tan numara paslaşalım.
Tamam. Tabii harika olur.
Malları alacak 8 kişi gelebilir mi?
Ben geleyim. Beyler bizden gelsin 7 kişi de.
Malları olanlar gelsin.
Gönderdim ben. Bobin Guzer.
Benim üstüm dolu biraz.
Evet. Neydi canım isim, kusura bak.
Bobin Guzer.
Bu bin. Pekala, memnun oldum. O zaman ne yapıyor bizim 800 çarpı 1800 bin dolar isteyelim.
Hı hı.
Aynen.
Göndereyim hemen.
Teşekkür ediyorum. Malları almaya başlasınlar onlar orada ha.
Okey.
Boss sende de vardı bir 90 tane. Onu da
Üstüne tane.
Yaşlı çocuk Vladimir'e artık malları bugün sattığımızı söyle. Yarın çalışırız gerek kalan için, tamam? Yani ekibi ona göre ayarlasın bu adamlarla çünkü anlaşma yaptık artık.
Tamam,
500'ün üzerinde demiştiniz değil mi baylar? Bin?
Aynen 500'ün üzerinde 1000'den alırız ya.
Tamam şöyle değil ki 500'ün üzerinde ise 1000'den alıyorlardı. Ekibi ona göre ayarlasın, tamam canım?
Tamamdır boss, hemen hallediyorum.
Numaranız gelmemiş galiba bana bu arada.
Peki.
Bir tekrar gönderebilir misiniz?
İstiyorsan Ben sana yollayayım. Bobin Goser değil mi? Evet.
Aha.
Evet.
Bir şeyler konuşmak istiyoruz sizle. Siz ne oluyor?
Aman derim.
Ne oluyor lan?
Aman derim. Çocuklar saklan saklan ballas.
Çık çık çık.
Yardım edeyim mi?
Aman derim. Bunlar kim? Aman derim saklanın.
Ne oluyor ama?
Kaç kaç sıkıyor. Şuradan dışarıdan sıkıyor.
Bak. Gelene saplamaya çalıştım.
Aa!
Sakin ol.
Doğru.
Sor.
Pardon.
Özür dilerim. Sorry, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam. Al götür.
Aman tanrım, ne oldu burada?
Topla.
Topla artık.
Aman tanrım, ne oluyor? Bunlar da kim? Aman tanrım.
Topla.
Aman tanrım, dükkanımda neler oldu?
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Sky niye seni burada amına koyayım ya?
Bilmiyorum ben de.
Sky niye ateş ediyor ki yani?
Geri zekalı çünkü. Bak orada bir tane kaldı, onun üzerindekiler al yeşili.
Ya baba bir saat konuşuyoruz yani.
Bu kadını da vurmuşlar, yazık. Parayı aldım parayı. Aman tanrım, Bay Chapo. Silahları bekliyor beni ha.
Merak etme.
Tamam hadi bakalım aman tanrım. <laughs> Aman tanrım. <laughs> Onlarla barış anlaşması yaptık ha. Anladınız ya. <laughs> Aman tanrım. Aman tanrım güzel.
Geliyor.
Şefim geliyor, bekleyin.
Aman tanrım, yardım edin ne olur, yardım edin bize. Bize yardım edecek kimse yok mu? Nerede bu devlet? Nerede? <laughs> Aman tanrım.
Buyurun.
Kafaya iğneydi. Memur bey.
Buyurun buyurun.
Aman tanrım.
Sakin olun, sakin olun.
Aman tanrım, mahvoldum, bittim ben memur bey. Aman tanrım.
Önlerini kapatacağım, önlerini
Ne oldu beyefendi, ne oldu?
Çok kötü, çok çok kötü. Başarı mıydı?
Buyurun. Ne oldu burada ya?
Memur bey buraya saldırdılar aman tanrım.
Ya mekanın içine sıçtılar ya, ne oldu ya?
Adamları bir vurdular memur bey, çok kötü burası, çok kötü. Aman tanrım memur bey.
Sakin olun beyefendi, sakin olun, durun.
Memur bey. Bana bir şeyler oluyor aman tanrım.
Şefim çok
Kolonya falan getirin. Kolonya falan getirin.
Çatıdaki dikkat edin. Yarın herhangi bir durum olabilir.
Kolonya falan getirin.
Silahlarınız elinizde olsun.
Aman tanrım.
Şefim.